Arkadaşlar, ben Ege. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Dragon City çekeceğim. Şu an. Şöyle bir ejderhalar var. Kemik ejderhası da gördüğünüz gibi. Şimdi turnuvaya gireceğiz. Güçlü ejderha. Kemik ejderhası. Mumya ejderhası. Şimdi hı, çok kolay. Bir vurduğumuz zaten ölür. Ne koyduk? Sülük. Öldü. Şimdi çok kolay. Hop. Bir daha savaşamıyoruz. Şöyle bir tane ada var. Buradaki adaları da alacağız. Şu taşlar. Oha, elmas. Özür dilerim arkadaşlar, durdurun. İşim vardı. Şimdi param yok. Sonra alırız. Savaşmıyoruz. İşlet bu. Şunları çıkartıyorum. Burayı da satın alacağım. Gördüğünüz gibi dört elmas. Yemek de biraz çok. Para biraz işte.
Bir tane at bulduk. Evet arkadaşlar, başka sayfa açıldı. Evet arkadaşlar. Durdurdum. Bir şey geldi. Buraya aldık galiba. Küçük çalılar mı kaldı? Aynen. Onlar da zaten X P veriyor. on altıncı seviye. Hedefler diyor, onlardan para kazanıyoruz. Şu listeden onu kullandık. O orada bir tane ejderha çıktı. Bunları da kullandık. Bu pazar sürpriz, pazartesi sürprizi bazen çıkıyor. Ee, bu da işte bu Cadılar Bayramı'nda e, şey ejderhaları alabiliyorsun. Ejderha var. Ee, bir de şeyler var. Hmm, sandıklar var. Onun içine basıyorsun basıyorsun. İçinden ya meyve ya altın çıkıyor ya da elmas. Buradan da buradan da büyücü bize şey veriyor ama bayağı bir uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sakın abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>